Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler. Bakalım bu hafta akrepleri neler bekleyecek. Evet arkadaşlar, dileğinizi tutun bakalım. Evet şimdi sevgili akrepler. Öncelikle arkadaşlar, tabii e, bu haftanın da çok e, özel bir tabii tarafı var. Evet sevgili Zodyan <clears throat> sular gibi sırlı derin burcu akrep ve yükselen akrepler. Şimdi arkadaşlar tabii e, bu önümüzdeki tabii hafta akreplerin tabii doğum günleri olacak. Ve tabii şimdi akreplerin e, Kova burcunda oluşu, yani Plüton yöneticisi. Tabii bu e, arkadaşlar, yani baktığımızda tabii yenilik ve akrepler için de tabii kaçınılmaz bir durum. Şimdi sevgili arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen sembollere gireceğim. Bakın sevgili akrepler, burada şöyle söyleyeyim. Bir merdiven sembolü var arkadaşlar. Yani bir şeyle ilgili bir hedefiniz var mı? Bakın bu gerek kariyerle ilgili olabilir. İyi bir evlilik hedefiniz olabilir. Ya da iyi bir sağlık hedefiniz olabilir. İyi bir para hedefiniz olabilir. Yani herkesin tabii kişiye göre değişebilir bunlar. Tabii kimisi çok mutlu olmak isteyebilir mutsuzsa. Şimdi sevgili akrepler, burada bir sekiz sembolü var. Tabii sekiz bolluk bereketi çağıran bir sembol. Yani numerolojik olarak sekiz rakamı gerçekten güzel bir rakam. Yani bunlarla ilgili böyle hani beş iki sıfır tabii ve sekiz rakamını, sekiz sekiz rakamını tabii böyle bir e, kağıt üzerinde herhangi bir ritüel ya da bununla ilgili mesela beş beş iki sıfır ile birlikte kullanıldığı zaman çok farklı tabii. Bunlarla ilgili e, bilmiyorum duydunuz mu? Duyanlar zaten biliyorlar. Ben kanalda sürekli bunlarla ilgili söylediğim için bu sayıları zikretmek arkadaşlar, yani bir şekilde o bolluk bereket enerjisini çağıran numerolojik sayılar ve bunların evrende enerjik olarak bir Rus bilim adamı tarafından tabii kullanılan bazı böyle şeyleri var, çalışmaları var. Onunla ilgili çok detaya girmeyeceğim ama bir video çekeceğim gerçekten de numeroloji ile ilgili. Şimdi sevgili akrepler, sekiz sayısı dediğim gibi güzel bir sayı. Yani bu sekiz gün içerisinde parayla ilgili durumlarınız çözülebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerek birisine borç verdiyseniz ya da bir bir işte parayla ilgili bir kazançla ilgili durum varsa bununla ilgili bazı şeyler çözülebilir. Ama arkası dönük bir kişi çıkmış burada. Ve bu kişinin şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar bunun burcu balık burcu olabilir. Bu da gene bir su grubunda. Tabi balık akrep e, burçları biraz balık balık akrebe göre tabi daha böyle hani şey olarak e, burç olarak daha böyle ketum demeyelim. Yani balıklar çok ketum bir burç değil ama akrep tabi öyle. Tabi aralarındaki ilişki durumu yani uyum sağlayabilir mi sağlamaz mı tabi artık siz kendinize göre tabi burada yorumlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü balık burcuyla bir tanışma ya da şu an hayatınızda varsa böyle birisi, bununla ilgili bir gelişme olabilir. N harfi çıkmış. Bir de atnalı var. Evet, atnalı şanstır sevgili akrepler. Bir de şöyle bir sembol çıkmış. Burada bir kadın var. Arkası dönük. Ve elinde böyle sanki bir şey taşıyor gibi çıkmış. Şimdi arkadaşlar tabii kadın sembolü doğurganlığı sembolize ettiği için e, kadın yani bir aile hayatının kontrolü ve yani aile hayatını ayakta tutan tabii bunu da sembolize edebilir. Yani bazı zorluklar varsa belki eşiniz ya da birlikte olduğunuz kişi sizi destekle, destekleyebilir. Tabii herkesin hayatında böyle bir şey olmuyor. Yani bu herkese göre değişebilir ama sembolik olarak kadının sembolik olarak anlamı arkadaşlar bir devamlılığı ve bir desteği sembolize eder. Bir de burada şöyle söyleyeyim. Tam onun olduğu yerde yedi sayısı da var. Ve burada şey çıkmış arkadaşlar. Bir P harfi çıkmış. Bir de E harfi var. Bir de kurdele çıkmış burada. Yani bu kişiyle ilgili bir yenilik olabilir. Belki bir iş yapıyorsanız böyle birisiyle size belki destek olabilir. Böyle bir durum olabilir ama yakın çevrenizden arkadaşınız olabilir bu. Hani size bir anda böyle bir teklif verebilir yani. Ya da birlikte olduğunuz kişinin desteği de olabilir. Silah sembolü çıkmış. Evet, bir yerden bir şey duyabilirsiniz sevgili akrepler. Ve birisiyle bir konuşmanız var sizin. Yani iki kişi karşı karşıya gelmiş böyle. Birisiyle bir tartışmalı durum ya da bir şey, yani belki parayla ilgili bir konunun çözümüyle ilgili belki konuşacaksınız. Şimdi akreplerin doğum haritasına geleceğim arkadaşlar. Önce sembolleri bir halledelim. Burada bir kuş sembolü var. S harfi çıkmış. Bakın bir de müzik aleti çıkmış. Böyle kemana benzer bir şey. Şimdi müzik aleti sembolik olarak şudur arkadaşlar. Yani mutluluğu sembolize eder, başarıyı. Yani herhangi bir sanat alanında başarılı ya da iş hayatında bir başarıyı sembolize eder.
O yüzden güzel bir sembol. Ben akreplerin tabi bu dönemde çok çevresini şaşırtacak hamleleri olduğunu düşünüyorum. Akrep burçlarının fare sembolü var. Evet, gizli bir şey de çıkabilir ortaya sevgili akrepler. Fil çıkmış arkadaşlar. Filin üzerinde de bir adam çıkmış. Bakın bu şu anlama gelir. Yani bu kişiden gelebilecek bir para durumunun iyileşmesi. Yani e, size parasal olarak destek verebilecek birisi de olabilir. Bu da çok ilginç. Normalde böyle bir şey ilk defa gördüm. Yani bir filin üzerinde bir kişi. Yani bu kişiyle parasal yönden bir size destek gelebilir. Aslan sembolü var bu arada. Aslan burcundan birisi de ya tanışacaksınız ya da bu kişiyle bir işinizle alakalı bir şeyler gündeme gelebilir. Ama bir yeni tanışmanız görünüyor. Bir de bayrak çıkmış. Birisiyle bir husumetiniz varsa bu da sonlanabilir sevgili akrepler. Böyle bir durumda olma ihtimali var. Şimdi kendi tabii geleceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu notlarıma bir bakayım, oradan size de tabii. Şimdi tabii e, akrepler dediğim gibi hem böyle ilginç insanlar. Stelyum tabii her zaman diyorum bu burçlarda da önemli. Yani birçok burcun özelliğini taşımak. Yani akrepler tabii kimin özelliğini taşıyor? Biraz kovalara da tabii benzer özellikleri var. Şimdi tabii Merkür sizin burcunuzda arkadaşlar biliyorsunuz. Ve yani bu aynı zamanda Mars da sizin burcunuzda, hareketli bir dönem içindeler akrepler. Tabii zaman zaman böyle öfke nöbetleriniz olabilir. İnsanın öfke, hırs, heyecan ve sert duygularını tabii temsil edebilir. Çünkü Mars burcunuzdaysa biraz daha atak, biraz daha böyle heyecanlı bir dönem diye düşünebilirsiniz. Duygularınızda tabii üstlenmelerde de tabii böyle bir e, olaya girme şeyiniz var. Şimdi işin içine bir de Merkür tabii girdiği zaman sözlerinize de dur demeyeceksiniz arkadaşlar. Yani böyle Mars bir yanardağ gibi sizi böyle fırlatıp böyle şey yapacak. Zaten buradaki sembollerle de dediğim gibi bir tartışma şeyini söyledim. Ve e, şu da var. Tabii bu Merkür'ün tabii yanardağ etkisi dediğimiz şey, yani biraz böyle içinizi boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda tabii dikkatli olun. Düşünceleriniz çok etki. Çünkü insanlara güzel tabii etkileyeceksiniz ama kolay insanlara tabii istediklerinizi yaptırabilirsiniz. Bunları da yaptırabiliyorsunuz. Bu konuda da akrepler iyi bir ikna şeyine sahipler. Şimdi Venüs sizin on ikinci evinizde olacak arkadaşlar. Orada bir böyle bir tık bir şeyler var. Yani böyle geçmiş zamandan kayma duygularınız, ilişkilerinizle ilgili kendi içinizde yaşadığınız heyecanlar. Tabii birinin tabii sevdiği, sevgisini, ilgisini görür görmez veya şöyle söyleyeyim, o kişiye de böyle duygu Bir anda duyabilirsiniz. Yani böyle bir halde olacak akrepler. Ve siz o kişiye tabii bu duyguyu tabii yansıtma şeyiniz tabii Mars'ın, Merkür'ün size bunları söyletecek arkadaşlar. Yani siz eğer bu duygulara çok yakınsanız zaten söylemek istemeye de bilirsiniz tabii. Bunlar birazcık böyle sert ama yumuşak, güzel böyle karşıdaki birlikte olduğunuz tabii flörtünüz. Bunlar biraz kıskançlıklar tabii hedef olabilir sizde. Bunların hedefi de olabilirsiniz bu arada eğer ki flörtünüz devam eden bir ilişkiniz varsa. Aniden tabii geçmişteki bir sevginizin başkasıyla tabii birlikte bir şey olduğunu da duyabilirsiniz. Bakın bir başkasıyla birlikte olduğunu. Bu anlamda da tabii biraz öfkeleriniz kabarabilir. Bir de tabii bu söz konusu eski bir sevgili ise hayatınızda birisinin olduğunu tabii hissederse bir anda da böyle bir coşabilir, karşınıza çıkabilir. Ben bunu niye kaybettim diyebilir yani size arkadaşlar. Tabii bu aslan olabilir, ikizler olabilir, kova olabilir. Bu burçlar ve tabii çarşambadan yani perşembeden sonraki süreç sevgili akrepler, yani on beşinden sonraki şimdi Kova burcunda yani sizin yuva evinizde gezegeniniz tabii Plüton retrodan kurtuluyor ve <clears throat> aile içi sorunlar çözülmüş olmanız gerekiyor. Çok tabii düşünceliler, akrepler bu anlamda çok düşüncelisiniz. İçinizde kaotik durumlarda yaşadığınız için tabii zaman zaman duygularınızı da bastırdınız bu anlamda. Yani biraz sizi bunu beyniniz zorladı arkadaşlar. Acabalarınız olmuştur tabii bu konuda birazcık kendinize geldiniz. Aile içindeki sorunları çözmek için yumruğunuzu masaya da tabii vuracaksınız. Yani bu yumruk neyi götürür, neyi götürmez tabii onu zaman içinde göreceğiz. Ama en azından ne yapmak istediğinizi çok iyi artık biliyor akrepler. Tabii balık burcunda da ve aşk ve sosyal evinizde şöyle bir Satürn'ün retrosu tabii eski duyguları tekrar atağa kaldırabilir. Buna biraz tabii dediği gibi kontrollü gitmeye çalışın. O eski anılar kapattınız artık, o iş hayatınızda sizden saklanan bazı sırlar da ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Farklı çok özel durumlardan da geçiyorsunuz aynı zamanda. Tabii dokuzuncu ev Yengeç burcundaki etki bir Jüpiter size olumlu ışıklar yakacak. Şöyle bir kendinize geleceksiniz bu anlamda da. İçinizdeki tabii o böyle bir dalıp gitmeler falan böyle duygunuz, o içinizde farklı duygular, böyle bu hisler olabilir. Ruhani duygularınız ortaya çıkar. Bu dönemde böyle bir spiritüel şeylere yönelebilirsiniz.
Tabii yeni bir konuya adapte olmak için de bazı şeylere odaklanmanız lazım diyorum. Tabii seyahatle ilgili konularda oldukça da tabii akrepler başarılı olacağını düşünüyorum. Evet, bu kadar şeyi aktardık arkadaşlar. Tabii şimdi sevgili akrepler, burada tabii size söylediğim, tabii burada burçların dışında bir kere bir kova sembolü var. Ama kova sembolünün orada ya da madalyona benzer bir şey çıkmış burada. Tabii bu kişinin bir başarısı mı ya da buna da bir şahit olabilirsiniz. Ya da bu kişi sizi başarılı olmanız için arkanızda da olabilir. Kova burcundan birisi. Bakın akrep kova uyuşmaz diyorlar ama çok iyi etkilenir birbirinden. Zaten bu önümüzdeki yirmi yılda ne olacağı belli değil arkadaşlar. Yani çok uyumsuz kişiler bile evlilikleri yapabilirler. Çok uzun yıllar evli kalabilirsiniz yani. Onlar da tabii biraz bunların ihtimali. Evet, S ve Y harfi çıkmış. Bir de Başak sembolü de var burada. Başak Burcu'ndan birisiyle de bir iş durumunuz olabilir ya da yeni tanışacaksınız. Ama burada bakın Fare Burcu'yla size verdiğim astrolojik veriler ne kadar uyuşuyor. Yani farenin sembolik olarak arkadaşlar zaten dediğim gibi gizli saklı şeyler çıkabilir ortaya. Evet. Kararlarınıza tabii bu hafta çok dikkatli edin sevgili akrepler. Evet arkadaşlar, böyle resmi işlerle ilgili şeyleriniz de çözülebilir. Bu arada onu da söylemeden geçmeyeyim. Yani bir araba alacaksınızdır, bir ev alacaksınızdır falan. Bunlarla ilgili şeylere de biraz koşturabilirsiniz diyorum. Evet, sağlığınıza da tabii dikkat edin arkadaşlar, çünkü retrodan yeni çıktınız. Evet sevgili akrepler, şimdi tabağımıza bir bakalım. Dileğinizi tutun. Ondan sonra yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Biraz bu açılım da uzun oldu. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi tabii geldik bakalım tabağa. Tabakta çok şey varmış gibi görünüyor ama o kadar çok şey de yok arkadaşlar. Yani nasipleriniz var. Kocaman balık çıkmış, tilki çıkmış. Yani burada tilki sembolü tabii kurnaz birini de işaret eder. Burada bir V bir de A harfi var. Bunlar ismin içerisinde olabilir. Bu kişinin kova sembolü bakın burada da çıktı. Yani bu kova burcundan kimse bununla ilgili dediğim gibi bir gelişme olabilir. Ve dışarıya da yolunuz var. Hadi bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet sevgili akrepler. Evet arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. Umarım yorumu beğenmişsinizdir. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Özelden danışmanlık almak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. İletişim numaraları var zaten arkadaşlar orada. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.